Avukatların meslek içerisinde yaşadığı sorunlar aslında birçok kadının gündelik yaşamında yaşadığı sorunlarla benzer, daha özelleşmiş hallerini yaşayabiliyoruz. Yani genel olarak birçok kadının yaşadığı taciz, cinsel şiddet, geri kalanıyla beraber cinsel şiddet, her türlü erkek şiddeti ve mobbing, herhangi bir işçinin de yaşadığı mobbingi kadın avukatlar olarak da yaşıyoruz. Ancak bu alanda daha spesifik e, biçimleriyle kendisini gösteriyor bizim gördüğümüz şiddet. Bu şiddet çeşitli yanında çalıştığımız avukatlardan gelebiliyor, yanında staj yaptığımız avukatlardan gelebiliyor. Baro yönetimlerinde çeşitli bu anlamda aksaklıklar yaşanabiliyor. Adliyelerde personeller tarafından, güvenlik tarafından, polis tarafından ya da savcı ve hakimlerden gelebiliyor. Yani bize yönelen şiddetin hiçbir böyle doğrudan şeyi yok. Her türlü yargı mensubu ve bu alanda çalışan e, görevliden erkek şiddetine maruz kalabiliyoruz. Ancak burada özellikle de avukatlardan doğru yaşadığımız şiddette ya da meslek içerisinde yaşadığımız şiddette buna karşı harekete geçtiğimizde savcılar ve hakimler için de keza öyle, harekete geçmemizi engelleyen birçok bariyerle karşılaşıyoruz. Ee, bu alanda doğru düzgün mesleğimizi icra edememek gibi e, çeşitli tehditlere maruz kalıyoruz. Çünkü onlar en iyi cezacılardır, çünkü onlar en iyi e, savcılardır, en güzel hakimlerdir çünkü onlar ve bizim sözlerimiz onların yanında değersizdir. E, bu çok genel, yaygın, birçok yerde duyduğumuz şiddete karşı koruma mekanizmasıdır. Erkeklerin kendisi koruma mekanizmasıdır. Ama artık birçok alanda olduğu gibi avukatlar da, kadın avukatlar da bu alanda ses çıkarmaya başlıyor. Biz yakın zamanda neredeyse kadın avukatların Me Too'su diyebileceğimiz bir şey yaşadık. Ee, bir, birden çok e, avukat meslektaşımız e, Muhittin Köylüoğlu tarafından cinsel şiddete maruz kaldı ve bunun üzerine başlattığı, e, kendilerinin başlattıkları kamuoyuyla başlatma ve adliye sürecinde dayanışma ilişkisi kurduk ve diyoruz ki münferit değil bu mesele, erkek şiddeti. Bu ilk mesele de değil, son mesele de olmayacak muhtemelen. O, o sebeple biz bir araya gelen kadın avukatlar olarak bugün bir eylemle beraber taleplerimizi dile getirdik. Ancak bu da ilk değil. Biz bir araya gelmeye ve somut mekanizmalar kurmak üzere hem baroya hem S S K'ya karşı hem de birbirimize, meslektaşlarımıza, erkek meslektaşlarımıza karşı kurduğumuz kadın dayanışmasıyla cevabımızı üretiyor olacağız. Bir arada e, çeşitli etkinlikler ve forumlarla, basın açıklamalarıyla çalışmalarımıza devam etmeye çalışacağız.